Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomda size Casio'nun antika sayılacak bir hesap makinesini göstereceğim. Ee, Casio H L sekiz yüz on bir e, modeli hesap makinesi. Şöyle kutunun dışından başlayacak olursak
Hesap makinesi. Hesap
arkasında e, işlemler var. İşlemlerin nasıl yapıldığıyla alakalı bilgiler var hesap makinesi hakkında. otuz otuz beş yıllık bir hesap makinesi. Ee, babam yurt dışında Arabistan'da çalışırken oradan getirmiş. Ee, babam e, eşyalarına çok kıymet verirdi. Biz de aynı şekilde yetiştik. Ee, hep orijinal kutularında e, muhafaza ederdi. Zarar görmesin diye. O dönem tabii yokluk, e, sıkıntılı dönemler. E, hatta şöyle göstereyim. E, fotoğraf makinesinin e, flaşı bu da. Hepsi kutusunda fotoğraf makinesi falan. Diğer videolarıma bakarsanız görürsünüz o fotoğraf makinesini. Bu videodan sonra o fotoğraf makinesine pil aldım. altı volt e, pil aldım. E, normalde o fotoğraf makinesinin pili biraz daha kalın ve büyük. E, beş nokta altı voltla çalışıyor ama bu pili ona uydurmaya çalışacağız bakalım. Şimdi yeni hesap makinemize dönecek olursak şöyle kutumuzu bir açalım. Made in Japan yazıyor. Japonya'da üretilmiş bir fotoğraf makinesi Casio. E, artık şimdi her üründe Made in P R C yazıyor. P R C. Yani Made in Çin. Şöyle kutunun içine koyarken de yine poşetiyle koymuş. Şu şekilde duruyor. Daha önce hiç pili değişti mi, açılıyor mu, açılmıyor mu konu hakkında da bilgim yok. Vidaları hiç oynanmamış vidalarıyla sanırım pili hiç değişmemiş. üç voltluk bir pille çalışıyor, burada yazıyor. bir buçuk volt çarpı iki, yani iki tane bir buçukluk pille çalışıyor. Şöyle düğmesini basalım. Ha, şuradan. Şuradan açılıyor, buradan kapanıyor. Hala ilk günkü gibi çalışıyor. Şöyle şuradaki işlemleri bir deneyelim bakalım.
bakacağım. Babam ben de bakacağım.
elli üç artı yüz yirmi üç eksi altmış üç eşittir yüz on üç. Şuradaki işlem yaptığım. Yani burada işlemleri nasıl yapmanız gerektiği hakkında bilgi veriyor.
Ben de yapayım mı?
Ee, birazdan yaptırayım oğlum, bekle. Ee, mesela kare üç karekök çarpı beş eşittir. Şuradaki işlem, evet, aynısı çıktı. Yani işlemlerin burada nasıl yapılacağını gösteriyor. E, pili bitmemiş, hala çalışıyor.
Yine aldığımız gibi yerine koyalım.
Ben de.
Eğer e, makine ile ilgili sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Ee, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İş yapıyorsanız kolay gelsin. Allah'a emanet olun arkadaşlar.